Şampiyonluğun en büyük adayı halen Beşiktaş'tır. Özellikle bunu belirtmek isterim. Herkesin bilmesi açısından.
Galatasaray finallerin takımıdır. İnşallah son 5 finali de en iyi şekilde bitireceğiz.
Yani psikolojik üstünlük konusu herkesin kendine göre bir değerlendirmesi var. Dinliyoruz. Herkes kendine göre kendini favori görüyor ve şampiyon olmuş görüyor. Biz sonuna kadar mücadele edeceğimizi ilk günden beri söyledik. Benim söyleyebileceğim, biz sonuna kadar bu işin içinde Allah'ın izniyle olacağız.
Oyunla ilgili muhtemel bir puan kaybı burada bekliyorduk. Yaptığımız planlamada bu vardı. Geçen hafta bizim için iyi olmadı. Geçen haftaki puan kaybı hesaplarda yoktu. Ama bu hafta vardı. Halen liderliğimiz devam ediyor puan farkıyla. Oyuncularımız sakatlanıyor. Aboubakar bilmiyorum olan sakatlığını yarın bakacağız. Larin de sonlara doğru sakatlandı. Elimizdeki mevcut oyuncularla elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Şampiyonluğun en büyük adayı halen Beşiktaş'tır. Özellikle bunu belirtmek isterim. Herkesin bilmesi açısından. Bundan sonraki süreç nasıl olacak hep beraber göreceğiz.
Hakikaten Antalyaspor çok iyi bir takım olmuş. Yani açmak kolay değil, gol atmak kolay değil. Buna rağmen bu takım karşısında bu kadar pozisyon bulmak önemli bir unsur diye düşünüyorum. Oyuncularımı kutluyorum. Vazgeçmediler. Galatasaray finallerin takımıdır. İnşallah son 5 finali de en iyi şekilde bitireceğiz.
Tabii ben yani rakamlar gitti, beni konumlandırdıkları yer, bunlar hepimiz insanız, mutlu eder. Fakat benim önceliğim Fenerbahçe'nin şampiyonluğu ve Fenerbahçe'nin başarısı. Kişisel, inanın bana, birçok hesabımızı kenara bırakarak biz bu göreve soyunduk. Yönetici büyüklerimiz ve Sayın Başkanımız buna birebir şahitlerdir. Ben bana verilen görevi en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Onun sonunda şampiyonluk olur olmaz değerlendirmesini camia yapar, başkan yapar, ben yaparım görevim itibariyle. Ama kişisel, şahsi hedeflerimden çok daha öte Fenerbahçe'nin hedeflerine motive olmuş ve konsantre olmuş durumdayım. Bunu söylemek zorundayım yani. Yani psikolojik üstünlük konusu herkesin kendine göre bir değerlendirmesi var. Dinliyoruz. Herkes kendine göre kendini favori görüyor ve şampiyon olmuş görüyor. Biz sonuna kadar mücadele edeceğimizi ilk günden beri söyledik. Benim söyleyebileceğim, biz sonuna kadar bu işin içinde Allah'ın izniyle olacağız. Sonuçta takımın sorumlusu olarak ben oyunun her anından sorumlu kişi olarak söylemem gerekiyor ki ben oyunun kontrol olmamız gereken bir dönemi de var. Bunu daha önce söylemiş olduğum Röportajlardan da hatırlarsınız diye düşünüyorum. Ama ikinci yarıdaki özellikle 65-70'ten sonraki oyun bizim istemediğimiz, takımdan da istemediğimiz bir oyun. Bunu da söylemem gerekiyor. Ama her ne olursa olsun her dakikasından, her saniyesinden takımın ben sorumluyum. İyisinden de kötüsünden de ben sorumluyum. Bu anları toparlayacağız, bu anları düzelteceğiz.